Merhaba değerli öğrencilerim.
Şıklara baktığımız zaman bir A şıkkında var, bir de D şıkkında var. Olmadı. Bölge olarak T olması gerekir. Bu nedenle de cevabımız Denizli. Eyvah, yanlış oldu.
Ee, bakıldığı zaman e, ezan okunuyor, olmaz. Nasıl ki? Tam önümüze attı.
Üçüncü ve dördüncü ünitelerimizin soru çözümlerini yapmış bulunmaktayız. Kaşgarlı T V'mizin
Kitabı niç bana?
Her zaman eğik açıyla geldiğinden dolayı her defa her zaman soğuk olmaktadır. Yok abi olmadı ya, ben acayip abuk subuk cümleler.
Merhaba öğrencilerim, değerli öğrencilerim. Olmadı. Baştan bir daha.
sevgili öğrenciler, burada çözümlerimiz sona ermiştir. Eğer videolarımızı beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Lütfen evde kalmayı unutmuyoruz.